Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına tekrar hoş geldiniz. İklim konumuza rüzgarların ikinci videosuyla devam ediyoruz. Bu videomuzda rüzgar çeşitlerini göreceğiz ve ilk önce sürekli rüzgarlardan başlayacağız. Şimdi sürekli rüzgarlara başlamadan önce biliyorsunuz ki biz daha önce görmüştük. Ekvator neydi? Termik alçak basınç, doğru mu? 30 dereceler neydi gençler? Dinamik yüksek basınçtı. 60 dereceler dinamik neydi? Alçak basınçtı. Değil mi? 90 derecelerse termik neydi gençler? Yüksek basınçtı. Rüzgar her zaman nereden nereye doğru eserdi? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru eserdi. O zaman demek ki bizim sürekli rüzgarlarımız ya 30 derecelerden hareket edecek ya da 90 derecelerden ne yapacak? Hareket edecek. Doğru mu? Güzel. İlk rüzgarımız alizeler. Önce anlatıyorum. Sonra metinsel olarak bir de üzerinden ne yapacağız? Geçeceğiz. Alize dediğimiz zaman 30 derece enlemlerinden ekvatora doğru esen rüzgarlardır. Yani böyle esiyor bu adam. Bak şimdi. Böyle geliyor. Bu şekilde esiyor. Şimdi güney yarımkürede ise bu şekilde ne yapıyor? 30'dan ekvatora doğru esen rüzgardır. Hatta esiş yönleriyle ilgili bir soru gelirse bak, kuzey yarımkürede nereden nereye? Kuzey doğudan güney batıya doğru esiyor. Ama güney yarımkürede güney doğudan kuzey batıya doğru esen bir rüzgar. Şimdi bu rüzgar tropikal kuşakta dikkat ettiniz mi? Nereyle karşılaşıyor? Güney Amerika'nın ve Afrika'nın doğusuyla. Bu yüzden kıtaların tropikal kuşakta doğu kıyılarına yağış bırakan rüzgar bu adamdır. Tamam mı? Bu bir. Yani iki rüzgar zaten yağış bırakır. Batı rüzgarları adı üzerinde batı kıyılara, alizelerse doğu kıyılara ne yapıyor gençler? Yağış bırakıyor. Şimdi en hızlı esen rüzgar olarak bilinirler. Ekvator ve çevresinde hareket ettiği için. Hatta en sürekli rüzgardır diyenler vardır. Bu adamı tanımlamada kullanılan bir özellikse ki mesela paragraf verirse anahtar cümle olarak kullanın bunu. Ticaret rüzgarları derler. Ticaret rüzgarları denmesinin sebebi bu Hindistan'la bu Afrika'nın doğusu arasında özellikle ya da Avrupa'dan gelip Güney Amerika'ya giden eskiden gemiler ne ile? Yelkenli, değil mi? Rüzgarı arkasına aldığın zaman süper bir şekilde çok fazla güç enerji harcamadan gidiyorsun. Bu yüzden gemilere bu şekilde rüzgar yardım ettiği için eskiden gemicilerin taktığı isimdir. Yani ticaret rüzgarları diye bir şey duyarsan arkadaşım bu demek ki alizelermiş. Alize rüzgarların özelliği bu. Şimdi bir de üst alize ve ters alize var. Biliyorsunuz ki ekvatora doğru geliyorlar. Mesela ekvatoral iklime bu adam katkı sağlıyor. Değil mi? Güzel. Mesela ekvatora gelince ısınan hava yükseliyor. Dünyanın dönüşünden dolayı bu sefer ters yöne doğru. Yani ekvatordan Nereye doğru? 30 derece enlemine doğru hareket ediyor. Fakat normal alizeye ters yönde estiği için ters alize, üstten gittiği için de üst alize diyoruz. Yani demek ki ters alize, üst alize diye bir şey var mıymış arkadaşım? Varmış. Bunu bilmemiz bizim için yeterli. Gördüğünüz gibi ne dedik biz? 30'dan ekvatora doğru eser. Kıtaların doğu kıyılarına yağış bırakır. Kuzey yarımkürede kuzeydoğudan güneybatıya, güney yarımkürede güneydoğudan kuzeybatıya doğru eserler. <clears throat> Okyanus akıntılarına ilk yön veren diye bilinirler. En hızlı ve sürekli derler. Ticaret rüzgarları olarak bilinirler ve tabii ki az önce anlattığım gibi üst alize ve ters alize diye bir olayımız da var mıymış demek ki? Varmış. İkinci rüzgarımız batı rüzgarları gençler. Şimdi batı rüzgarlarına baktığımız zaman da bu adam da 30 dereceden nereye doğru? 60 derece enlemlerini esiyorlar. Böyle. 30 derece enlemlerinden 60 derece enlemlerine doğru esen rüzgarlardır. Adı üzerinde kıtaların batı kıyılarına, bakın Kuzey Amerika'nın bu batı kıyıları ve Batı Avrupa, Avrupa'nın batı kıyılarına bol miktarda ne bırakıyorlar? Yağış bırakıyorlar. Şimdi 90'dan da dikkat edin, böyle gelen rüzgarın adı kutup rüzgarları gençler. İkisinin karşılaşma alanına cephe denilir. Şimdi biri sıcak, biri soğuk. Batı sıcak, kutup soğuk. Dolayısıyla ikisinin karşılaşma alanına cephe diyoruz ve sürekli bunların yağış bırakmasının sebebi 60 derece enlemlerinde karşılaşmaları. Adı üzerinde biraz sonra söyleyeceğim. Sürekli 365 gün boyunca hiç ara vermeden eser bu rüzgarlar. Şimdi bu adam eli boş gitmiyor. Bakın mesela bu kıyılardan, tam Meksika kıyılarından alıyor. Kuzeybatı Avrupa'ya kadar Gulf Stream sıcak su akıntısını götürüyor. Kuzeybatı Avrupa'nın ılıman bir iklim yaşamasında batı rüzgarlarının payı çok yüksek, sıcak su akıntısını alıp oraya götürdükleri için. Ve bu adam okyanusal iklimi meydana getiriyor. Bak çok önemli. Okyanusal iklimi batı rüzgarları oluşturur. Mesela sana ileride bir soru, rüzgarlar iklim oluşumuna katkı sağlar mı derse biraz sonra musonu göreceğiz. En güzeli muson rüzgarıdır. İkincisi ise batı rüzgarlarının okyanusal iklimi oluşturmasıdır. Şimdi okyanusal iklimin iki özelliği var. Sürekli yağış alması. Ekvatorla beraber düzenli yağış alan tek iklim. Bunu batıya borçlu, sürekli yağış bırakıyor. Bir de Kuzeybatı Avrupa'da ılıman bir özelliğe sahip. Bunu da Gulf Stream sıcak su akıntısını oralara götürmesiyle borçlu. Ve son olarak şunu hatırlayın gençler. Türkiye'de etkili olan tek neydir? Sürekli rüzgardır. Çünkü Türkiye 36-42'de 30'dan 60'a doğru giden bir yavru bize mutlaka ne yapmak zorunda? Uğramak zorunda. Hatta Türkiye'de kışın cephe yağışları demiştik. Hatta Türkiye'nin mutlak konumunun sonucuydu bu. Hatırlayın. Bunlar da bizim özelliklerimiz.
Neydi batı rüzgarları? 30'dan 60'a doğru esiyorlar. Mesela güneybatıdan kuzeydoğuya tam tersi, güney yarımkürede de kuzeybatıdan güneydoğuya, değil mi? Kıtaların batı kıyılarına yağış bırakıyorlar. Cepheyi oluşturuyorlar. Gulf Stream'i Kuzeybatı Avrupa'ya taşıyor. Ilıman okyanusal iklim oluşturuyor ve Türkiye'de etkili. Kutup rüzgarlarında ise sadece şunu bilmen gerekiyor. 90'dan 60'a doğru eser. Az önce çizmiştim. Soğuk su akıntılarını getirir. Sıcaklığı düşürür. Yaptığı en büyük katkı 60'da batıyla karşılaşarak cephe oluşturmasıdır. Şimdi sürekli rüzgarların ne gibi ortak özellikleri var? Bir kere etki alanları çok geniş. Bakın 30'dan 0'a, 30'dan 60'a, 90'dan 60'a, değil mi? Kuzeyde sağa, güneyde sola doğru sapıyorlar. Bu zaten günlük hareketin yaptığı bir olay. Bunu zaten önceden beri biliyoruz. Sürekli aynı yönde esiyorlar. Asla ara vermezler. Biraz sonra mesela devirli rüzgar diyeceğiz. Devirli ne demek? Benden sana, senden bana. Ama bu adamlarda böyle bir şey yok. Yıl boyunca hep aynı yerden aynı yere esiyorlar. İklim üzerinde rol oynuyorlar mı? En güzeli alizeler ekvatoral iklime, batıysa değil mi? Okyanusal iklime katkı sağlıyordu. Okyanus akıntılarında oluşturan rüzgar olarak bilinirler. Şimdi gelelim mevsimlik devirli rüzgarlara. Burada şu kelimeye çok dikkat edin. Devirli demek devretmek. Yani ben sana gönderiyorum rüzgarı belli bir dönem, sonra sen de bana gönderiyorsun. Bak batı rüzgarları, alize, kutup böyle değildi. Sürekli rüzgarlardan ayrılan özelliği bu. Ve sürekli rüzgarlar dediğimiz zaman da alize, batı, kutup karşımıza geliyordu gençler, hatırlayın. Ama şimdi mevsimlik devirli rüzgar dediğimiz zaman karşımıza çıkacak adam kim? Muson rüzgarları. Muson rüzgarları ikiye ayrılıyor. Yaz musonu ve kış musonu. Şimdi bakalım. Mesela bu adam yaz musonu. Şimdi gençler, yaz musonu. Şimdi hatırlayın bakayım. Yazın değiştirdim kalemimi. Yazın mesela baktığımız zaman gençler, kara hemen ısındığı için burası bakın Hint Yarımadası. Isınan hava yükseldiği için alçak basınç olur. Deniz henüz soğuk olduğu için nasıl basınçtır gençler? Yüksek basınç. Rüzgar her zaman yüksekten alçağa doğru eser. Bu yüzden de bakın en büyük özelliği Hint Okyanusu'ndan Hint Yarımadası'na doğru estiği için bir kere bu adam bol ne getirir? Yağış getirir. Hatta bu bol yağışlarla beraber heyelanlara, sel ve taşkınlara ÖSYM defalarca sordu. Mesela Bangladeş, Hindistan buralarda değil mi? Dünyada en çok sel felaketleriyle boğuşan yerler burasıdır. Bu yüzden bakın bağlantılı sorular geliyor. Çünkü metrekareye bunu daha sonra muson ikliminde göreceğiz. 12.000 milimetre yani 12 kilogram yağışın düştüğü yerlerden bahsediyoruz. Bakın kara ve denizlerin farklı ısınmasıyla meydana ne yaptı? Geldi. Bol yağış getiriyor.
Kış musonuysa tam tersi. Neden? Şimdi şekil üzerinde tekrar aktarayım. Mesela kış musonundaysa bakın şimdi kış musonundaysa roller değişti. Kışın kara hemen ne yaptı arkadaşım? Soğudu. Soğuyan hava ne yapar? Yüksek basınç yapar. Deniz geç ısındı. Geç soğuduğu için deniz henüz nasıldır? Okyanus alçak basınç. Bu sefer karadan denize doğru ne yapar? Eser. Karadan kuru bir alandan gelen bir adamın da çok fazla yağış bırakması mümkün mü? Hayır. Yağış kış musonunda yok. Ne diyoruz? Adalar hariç. Ama bu adalar böyle Filipinler, Japonya, Endonezya gibi büyük adalar. Sadece bu adalara yağış bırakır ama atıyorum bakın. Yaz musonu böyle bir yağış bırakıyorsa kış musonunun bıraktığı yağış budur. Yani devede kulak bile kalmıyor neredeyse, aklımızda bulunsun. Tamam mıyız? Bakın niye devrediyor dedim. 5-6 ay denizden o karaya, geri kalan dönemde karadan denize doğru ne yapıyor? Esiyor. Hindistan, Bangladeş, Tayland, Vietnam, Kamboçya, Güney Kore, Japonya gibi Güneydoğu Asya'daki ileride iklimde göreceğiz makroklimalarda etkili olan rüzgardır. Şimdi gelelim yerel rüzgarlara. Yerel rüzgarların kralı meltemlerdir gençler. Meltemlerin şöyle bir özelliği var. Şimdi bu adamlar günlük olarak yine devrederler. Buna da günlük devirli rüzgar derlerse de şaşırmayın. Neden? Meltemler. Mesela gündüz demiş bak şimdi. Karalar ve denizler, dağlar ve vadiler arasında gece gündüz yer değiştire değiştire esen rüzgarlardır meltemler. Şimdi mesela düşünsene gündüz kara hemen ısındığı için alçak basınç yapar. Deniz henüz soğuktur, hop yüksek basınç. Rüzgar her zaman nereden nereyeydi? Yüksek basınçtan alçak basıncaydı. Hop yolladım denizden karaya. Şimdi bak güzel tarafını söylüyorum gençler. Bununla ilgili 2012'deydi yanlış hatırlamıyorsam bir sınav sorusu vardı. İşte Bursa'da kayak merkezinden şehir merkezine doğru işte hangisi vadi meltemi, dağ meltemi gibi. Bakın meltemlerin güzel tarafı şu. Nereden esiyorsa onun ismini alıyor. Mesela burada denizden karaya doğru estiği için gündüz demek ki meltemin adı neymiş? Deniz meltemi. Bakın gece roller hemen değişti. Kara ısınmıştı ya şimdi soğudu. Hop yüksek basınç. Deniz geç ısındığı için geç soğuyacak. Oldu sana alçak basınç. Bu sefer her zaman yüksekten alçağa olduğu için kara denize doğru gönderiyor. O zaman karadan hareket ettiğine göre gecenin adı da neymiş demek ki? Kara meltemi olarak karşımıza ne yapar? Gelir. Bak bu çok önemli bir not ha. Yani nereden esiyorsa onun ismini alıyor. Yapıştır gitsin. İkinci vadi türümüz ve Vadi ve dağ türümüz. Tamam mı? 4 tane meltem türü var zaten. Şimdi vadiyi burada şöyle alın. Mesela mantık kurun. Akarsu. Akarsuyun yatağına vadi denir. Akarsu varsa su vardır. Su varsa nem vardır. Nemli yerler geç ısınır, geç soğur. Yani vadinin karşıtı denizdir. Geç ısınır, geç soğur. Ama dağın karşılığı karadır. Kara ve deniz melteminden yol alıyorum. Karada çabuk ısınır, çabuk soğur. Şimdi bak gündüz dedim. Şimdi gündüz ne yapıyor? Dağ hemen ısınıyor. Alçak basınç oldu. Ama vadi daha soğuktur. Yüksek basınç. Doğru mu? Rüzgar her zaman nereden nereye doğru? Yüksekten alçağa. Vadiden estiğine göre bu adama ben ne diyorum? Vadi Meltem. İşte 2012'deki o soru tam da bununla alakalıydı. Şimdi gece hoppala gece roller değişti. Kara hemen soğudu. Ne oldu? Yüksek basınç. Denizse yani karşılığı neydi? Vadi diyorduk ya biz buna. Şimdi vadi ise su olduğu için otomatikman geç ısınacağı için alçak basınç. Bu sefer dağdan vadiye doğru. Çünkü yüksekten alçağa doğru. Dağdan estiğine göre bu adama da biz ne diyoruz? Dağ Meltemi ismini ne yapıyoruz gençler? Veriyoruz. Olay bu kadar basit. Bakın anahtar cümle o sınav ÖSYM sorusundan yola çıkarak söylüyorum. Nereden hareket ediyorsa onun adını alıyor. Sınav sorusuna bir göz atarsanız ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi ÖSYM sorar. Bu meltemlerle musonların ne farkı var ya da ne ortak özelliği var? Farkları ne? Meltemleri günlük hareket oluşturur. Günlüktür. Ama musonları yıllık hareket ya da eksen eğikliği oluşturur. Değil mi? Güzel. Etki alanı meltemlerin çok dardır. Ama musonlar gördüğün gibi bütün Güneydoğu Asya'da etkili, geniştir. Meltem çok günlüktür. Musonlar nasıl? Mevsimlik. Meltemleri mesela nasıl görürüz biz? Kara, deniz, dağ, vadi gibi ama musonlar sadece kara ve denizler arasında değil mi? Güzel. Meltem rüzgarı etkilemez. Hatta şuraya da şöyle diyeyim. Bu adam kesinlikle yağış yok. Meltemlerde yağış yok. Muson bir kere muson iklimini oluşturuyor. Muson rüzgarı iklimi etkilediği gibi bol ne vardı bu adamda? Yağış. Değil mi? Güzel. Bol miktarda yağış karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Okey. Şimdi şöyle diyelim hatta yağış var diyelim. Şimdi gençler bunlar farkları. Şimdi ÖSYM sana diyecek ki peki musonlarla meltemlerin hiç mi ortak özelliği yok? Bak bu adamların iki tane ortak özelliği var. Birincisi her ikisi de kara ve denizlerin nasıl ısınmasıyla farklı ısınmasıyla oluşur. Doğru muyuz? Güzel. İkincisi ise şudur gençler. Her ikisi de nasıl rüzgarlar? Devirli. Ama gün içinde ama yıl içinde. Birbirlerine devrede devrede ne yapıyorlar? Esiyorlar. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Şimdi yine yerel rüzgarlarımızdan bir tanesi fön rüzgarı. Şimdi fön rüzgarını çoğunuz biliyorsunuz sıcaklığı artırmasıyla meşhur olan bir rüzgardır. Doğru mu? Diğer adı böyle bakır sattıran vesaire falan da derler. Önce şurada anlatayım. Şimdi gençler baktığımız zaman kural şudur. Şimdi yükselen havaya baktığımız zaman, tamam mı? Şimdi şuradan bir kalemimi değiştireyim. Şimdi mesela ekvator kutuplara doğru biz hep rüzgarları böyle görüyorduk değil mi? Şimdi bir dağdan çıkacağız, diğer tarafından ineceğiz. Fönün mantığı bu. İyi bak şimdi bana. Şimdi böyle rüzgarım burada. Yukarıya doğru çıkıyorum. Hava gittikçe ne yapıyor? Soğuyor. Buraya gittiğim zaman soğuyor. Bizim yükselirken hareketimiz neydi? Sıcaklık, bakın sıcaklık her 200 metrede 1 derece ne yapar gençler? Azalır. Burada kural net. Bunu zaten daha önce de gördük. Bu fön değil. Fön asıl şimdi başlıyor. Şimdi buraya dağ çıktı ya, bak bak bak. Buraya yağışı ne yapıyor? Bırakıyor. Doğru mu? Güzel. Şimdi dağın diğer tarafına hava böyle geçti ya. Şimdi yağışı bu tarafa bıraktığı için bu taraftaki hava artık kuru ve nasıl? Nemsiz. Bak kuru ve nemsiz. Şimdi rüzgar alçalıyor ya. Bir de yer çekimini arkasına alarak çok hızlı bir şekilde alçalıyor. Böylece bak alçalırken ne yapıyor biliyor musunuz? Her yer çekiminin hızıyla 100 metrede sıcaklığı 1 derece arttırır. Tamam mı? Bak işte dağın bu tarafında meydana gelen olaya biz ne diyoruz? Fön. Ya da direkt şöyle fön ismini ne yapıyoruz gençler? Veriyoruz. İşin özü, mantığı bu. Ama fön inerken düşünsene 1000 metreden iniyorsa 10 derece sıcaklığı artırır. 2000 metreden iniyorsa 2002 derece, işte 20 derece sıcaklığı artırır. 3000 metreden iniyorsa 30 derece sıcaklığı artırır. Bu yüzden çok kavurucu bir etkiye nasıldır? Sahiptir. Bu yüzden fönün nasıl bir özelliği var derken bir kere sıcaklığı ve buharlaşmayı bir kere artırır. Bitkilerin olgunlaşmasını ve hasat süresini kısaltır. Aslında bu çok hoş bir şey değildir. Böyle sahte bir sıcaklık vererek ürünleri bazen zamanından önce olgunlaştırır.
Tane boyutunu küçültür, çiftçinin zarar etmesini sağlayabilir. Bu yüzden biraz sonra söyleyeceğim, bakır sattıran rüzgar olarak da biliniyor. Niye bakır sattırıyor? İnsanlar böyle geçimini tarımla sağlıyor ya, ürünlerin tane boyutunu küçültüp insanlara zarar ettirdiği için bir yıllık geçimini sağlamak için altınlarını ve bakırlarını satarak insanlar geçiniyormuş. Havanın nem açığını artırır demek şu. Isındıkça bunu nemde göreceğiz bir sonraki videoda. Hop büyür. Büyüyünce o havayı doyurmak ne yapar? Zorlaşır. Bu yüzden fön yağışa neden olmaz. Tam tersi havayı yağıştan ne yapar? Uzaklaştırır. Yağış oluşumunu bakın engeller. Kar erimelerine mesela kışın meydana geliyorsa ani kar erimeleriyle sel ve taşkınlara sebep olur. Havanın nem taşıma kapasitesi zaten bakın devrik cümle yapmış. Aynı şey. Mesela yazın meydana geliyorsa orman yangınlarına ne yapar? Sebep olur. Bakın burada söylemiştim. Bu adamın diğer adına ne diyoruz biz? Bakır sattıran. Şimdi bakın. Fönün en çok dünyada etkili olduğu yer neresidir? Alp Dağları. Özellikle İsviçre'de çok etkilidir. Tamam, kurutucu müthiş bir etki yapar. Türkiye'de ise il bazında en çok karşına çıkacak yer Rize'dir. Ama Toroslar ve Kuzey Anadolu der. Bak dağlık bir yer olacak. Mesela Trakya'da olmaz. Tuz Gölü çevresinde olmaz. Çünkü bak dağın bir tarafından bir sonraki şeye geçeyim. Bakın dağın bir tarafından çıkıp diğer tarafından inmeli. Yani dümdüz bir alanda çıkıp ineceğim bir dağ var mı? Yok. Bu yüzden yer şekilleriyle bağlantılı işaretli yerlerin hangisinde fön etkili olamaz derse dümdüz, ovalık, sade bir yer ara. Buralarda fönün etkili olması mümkün değildir gençler. Şimdi mesela bununla ilgili bir soru gelmiş. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi fön rüzgarının etkili olduğu bir yerde görülebilecek durumlardan biri değildir diyor. Bakalım şimdi. Sıcaklığı hızla artırır. Doğru. Tarım ürünlerini erken olgunlaştırır. Doğru. Orman yangınları riskini ne yapar? Artırır. Doğru. Bulutluluk oranını artırır. Kalsın. Kafamda soru işareti oluşturdu. Kar erimelerine bağlı sel ve çığları yaşatır. Bu doğru. O zaman cevabım ne olacak? Denizli. Çünkü adam bulut oluşturur diyor. Oysa fön havayı yağıştan uzaklaştırır. Bulutlanma yapmaz. Değil mi? Güzel. Şimdi gençler Akdeniz havzasında etkili olan yerel rüzgarlara baktığımız zaman bunların sıcaklığı isimlerini bileceğiz. Mantık bu olsun. ÖSYM sorduğunda böyle şekilli sormuştu. En azından nereden geliyor, nereye gidiyor? Gittiği geldiği yere bakarak sıcaklığı artırıp azalttığı hakkında rahatlıkla fikir ne yapabilirim? Yürütebilirim. Şimdi özellikle bu Fas'tan İspanya'ya doğru esen rüzgarın adı Leveş. Sıcaklığı ne yapar bu adam? Arttırır. Şirokko işte Tunus, Cezayir civarından Akdeniz'e doğru eser. Bu adam da sıcaklığı ne yapar gençler? Arttırır. Hamsin Mısır ve Libya'dan nereye doğru? Yine Akdeniz'e doğru eser. Sıcaklığı artırır ve Suriye'den Türkiye'ye doğru da Samyeli sıcaklığı artırır. Hatta Türkiye'ye girince ne diyeceğiz biz buna?
Keşişleme. Türkiye'ye girince Samyeli keşişleme ismini alıyor. Bak bu adamlar sıcaklığı artırır. Çünkü düşünsene bak, güneyden kuzeye doğru gidiyorlar. Ekvatordan kutuplara doğru giden bir yavru zaten sıcaklığı ne yapar gençler? Artırır. Mistral Fransa'dan Akdeniz'e doğru eser. Sıcaklığı ne yapar? Düşürür. Bora eski Yugoslavya, şu anki Hırvatistan ya da Dinar Alplerinden. Şu denizimizin adı neydi? Akdeniz'in bir uzantısı Adriyatik. Ya Adriyatik derler ya da Akdeniz derler. Bu şekilde kuzeyden güneye doğru estiği için bu adam da sıcaklığı ne yapar? Düşürür. Etezyen Balkanlardan gelip Ege'yi böyle boylu boyunca aşağıya doğru iner. Ondan sonra sıcaklığı düşürür. Krivers ise gençler Romanya'dan Karadeniz'e doğru eser. Kuzey sektörlü bir rüzgar olduğu için daha çok bu da sıcaklığı ne yapar? Düşürür. Bakın sıcak rüzgarlar içerisinde, yerel rüzgarlar içerisinde Hamsin artırır, Şirokko artırır, Leveş artırır ve Samyeli sıcaklığı ne yapar? Artırır. Doğru mu? Soğuk yerel rüzgarlara baktığım zaman bu adamlar sıcaklığı düşürüyordu. Mistral, Bora, Krivets ve Etezyen ise sıcaklığı ne yapar gençler? Düşürür. Ve son olarak burada rüzgar çeşitleri içerisinde tropikal rüzgarlar. Şimdi tropikal rüzgarlar sıcak kuşakta, doğru mu? Özellikle de okyanus üzerinde böyle bazen ısınan hava yükselir, yerini dolduramaz. Yukarısıyla aşağısı arasında basınç farkı büyür, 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 büyür. Biz bunu görmüştük bir önceki videoda. Basınç farkı arttıkça rüzgarın hızı da ne yapıyordu gençler? Artıyordu. Yapıştır. O zaman büyük rüzgarlardır bunlar. Saatteki hızları bazen böyle 200, 300, 400 kilometreyi bulabiliyorlar. Özellikle okyanus üzerinden gelirse, okyanus üzerinde yer şekli mi var? Hayır. Dağlar mı var? Hayır, değil mi? Ondan sonra bitki örtüsü mü var? Hayır. Bu ne demek biliyorsun? Rüzgarın hızını kesecek hiçbir faktör yok. O hızla karaya geldikleri zaman evleri, arabaları, her şeyi temelden söküp götürecek derecede büyük hasarlar bırakıyor. Özellikle ABD'de, Florida kıyıları vesaire, değil mi? Avustralya'da, buralarda etkili olan daha çok rüzgarlardır. Hasarları çok fazladır. Bunlara bazen Hint Okyanusu'nda siklon diyorlar. Bu isimle karşınıza gelecek. Özellikle muson sahasında tayfun diyorlar. Hurricane ya da hurricane falan diyorlar Meksika civarında. Tornado diyorlar Güney Amerika'da. Avustralya civarında ise vili vili diyorlar. Hortum diyorlar, kasırga diyorlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi bu haritamıza geçelim. Bu adam tropikal kuşakta özellikle okyanus üzerinde çok etkili. Şimdi bak buralarda gördüğünüz gibi okyanus ve çevresinde tropikal kuşakta etkili olan rüzgarlardır bunlar. Mesela sorusu çok geliyor bak, Türkiye'miz burada.
Türkiye'de orta kuşakta yer aldığı için ve okyanusa kıyımız olmadığı için bu adamların bizde etkili olma ihtimali var mı? Hayır. Doğru mu? Bunu unutmuyoruz. Türkiye'de bu rüzgarlar çok fazla etkili değil. Hani bazen işte Antalya'da meydana gelen hortum falan küresel iklim değişiyle beraber bazen iklimlerde böyle ufak tefek değişiklik oluyor ama buradaki bu etkiyi yaratan rüzgarların aynı etkiyi bizim orta kuşağımızda böyle yaratma ihtimali yok. Bu yüzden Türkiye'de ki sınav sorusudur. Neden etkili değil? Biz orta kuşaktayız. Tropikal kuşakta parçamız yok. İkincisi ise okyanusa çok fazla kıyımız var mı? Yok. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.